Pekala, burada ilginç ne var? Vay be, jelibonu suya atabilirsin ve kocaman olur mu? Ne? Bunu denemeliyiz. Ama jelibonu nereden alabilirim? İşte burada. Hadi partilere bayılırım. Dans edelim. İşte burada baksana. Şimdi ne yapacağız görürsün.
Okay.
Baksana, bu eski bir şaka. Hadi göstereyim. Eğer bu büyüklükteyse hemen banyoya jelibonu koyalım. Hadi çok kocaman bir jelibon yapalım.
Okay.
Şimdi zamanı belirliyoruz. Yakında bir sürü jelibonumuz olacak ve şimdi ise... Aa, şimdi burada saklanacağım. Aa, bu ne böyle? Bir sürü jelibon. Hadi çabucak bakalım. Aman tanrım. Ben bile böyle bir şey beklemiyordum. Bu nefis yemeği acilen denemeliyiz. <laughs> Evet, bu çok lezzetli. Bu inanılmaz bir şey.
Cool.
Ne ilginç bir video. Şimdi ne olacak? Vay canına. Vay be. Bunu tekrarlamalıyız. Arkadaşıma koşacağım. Ay, yine şarkı dinliyor. İşte 1, 2, 3. Hey, ne istiyorsun? Hadi ver şunu bana. Peki ne yapacağız?
Okay.
Kola var. Tamamdır. Bir şeyler giyiyoruz ve gidiyoruz. Hazırım. Bekle bir saniye. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Hadi. Sonunda parktayız. Malzemeleri al. Kolayı al ve... İşte bir tane. Hey, ne yapıyorsun? Çok lezzetliydi ama duramıyorum. Aa, tamam, bırak işte ve bana ver, otur. Şimdi deneyde nasıldı? Döktük ve kapattık. Şimdi koş. Acaba ne oldu? Vay canına, kafamızı kapattık ve patladı. Bakalım orada ne kaldı? Aa, başardık. O evet. Aa, bir TikTok'ta başka ne bulabiliriz? Ne? Yumurtayı neden tuza koyuyor? Ne? İnanmıyorum, düşüyor bu. Baksana ne var burada?
Come on!
<laughs> Burada zor bir şey yok. Hadi deneyelim. Aa, bakalım. Yüzdü mü? Ha, ver şunu bana. İşte burada. <laughs> Sen çok komiksin. Önce tuzu dökmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi düşmüyor. Şuna bak. Öyleyse yakala.
Cool.
Aa, yakaladım. Başka neye ihtiyacımız var? Üstüne tuz mu? İşte şimdi süper numara. Baksana. Vay canına, şoktayım. <laughs> Biraz fazla ekleyeceğim. Aa, tuz içindeyim. Hapçi.
Oh, hayır. Ne oldu? Hayır, yumurta içindeyim. Olamaz. Ya bir tane daha. Ah, ne kadar havalıydı. Vay be, düşüyorum. Pekala, burada ne var? Aa, dur artık, baksana ne buldum. Küçük bir şerbetçiden inanılmaz derecede büyük bir marshmallow yapıyorlar. Hadi deneyelim. Hayır ya, bu olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hadi bak. Seninle bir paket marshmallow'umuz var. Evet, bir tanesini yiyeceğim. Hayır, sana bir tane bile vermeyeceğim. Çünkü hepsini yiyebilirsin. Bak, mikrodalgaya koyduk. Peki neler oluyor? Evet, tabii ki hiçbir şey olmayacak. Yok, baksana büyümüş. Evet, haklısın. Gerçekten de öyle. Ve şimdi... Oh hayır, çok acıtıyor. Aa, anladım ne yapmaya karar verdin. Öyleyse şu marshmallow'yu kızartalım. Çok havalı. Ama şimdi akıyor ve çok lezzetli. Kocaman bir marshmallow. İkimiz için yeterli. Aa, bu ne böyle? Bu bir çubuk değil. Bu sadece bir mızrak. Tamam, hadi onu seninle yiyelim. Çok lezzetli. Evet, harikaydı. Süper. Ne? Ne yapıyorlar? Tamam. Böylece şekeri çözdüler. Vay canına. Kabarcıklar oluyor. Ama hayır, böyle bir şey olamaz. Aa, bacağım, şimdi uçacağım. Çok lezzetli. Neden geldin yine? Bak ne yapıyorlar. Gerçek baloncuklar yapıyorlar. Ve bu şeker benimdir. Tamamdır. Yani elimizde toksik ve şekerleri var ve onu seve seve yiyeceğim. Ne? Bu inanılmaz derecede ekşi. <laughs> Yüzüne ne oldu? Bu inanılmaz bir şey. Aa, sanırım geçti. Bak elimde ne var? Şekerleri güzelce düzenledim. Hadi bu deneyi yapmaya çalışalım. Tamam, onları neredeyse erittim. Erimiş bir çiçek oldu. Ben de şimdi alacağım. Bak gerçekten. Çok güzel baloncuklar oluyor. Vay canına, bunlar karamelden yapılmış baloncuklar. Çok güzeller ve lezzetliler. Hepsini yemek istiyorum. Hayır, çok ekşiler. Ama ben de onlardan denemek istiyorum. Pekala, burada ne var?
İlginç bir şey. Kinder'i aldılar ve oraya marshmallow koydular. Bu inanılmaz bir lezzetli şeydir. Böyle bir içecekten hemen içmeliyim. Ama sanırım ben... Al bunu işte. Hadi aferin çocuğum. Burada ne yapıyorsunuz? Aa, köpek piyano mu çalıyor? <laughs> Bu harika bir şey ama şuna bak. Ne icat ettiler? Ya evet, böyle bir şey olamaz. Harika bir yıldız. Gel buraya. Bak elimde ne var? Harika bir Kinder oyuncağı. Şimdi Kinder sürpriz yumurtasını alacağız ve... Vay be, çok komik. Uçabiliyor. Sen onunla oynadığın sürece ben de işi yapacağım. Tamamdır, pekala. Küçük marshmallow'ya ihtiyacımız var. Zaten her şeyi yaptım. Nasıl olduğuna baksana. Böyle bir bardağa ihtiyacım olmayacak. İşte bu benim bedenim.
Cool.
Şimdi süt. Ama açamıyorum. Sütü açmak çok zor. Lütfen bana yardım et. Sorun değil. Ben çok güçlüyüm. Şimdi her şeyi açacağım. Peki sorun ne? Neden ben yapamadım bunu? Olamaz, hayır. Tüm süt yüzüme döküldü. Peki neden bu kadar şanssızım? Ben ıslak olmak istemiyorum. Pekala, biraz süt alalım. Bak gerçekten işe yaradı. Kinder ortadan çıktı ve marshmallow yiyebiliriz. Peki burada ne yapıyorlar? Muz üzerinde yazıyorlar mı? Şaka mı bu? Wow, vay canına. Yazı böyle mi ortaya çıkıyor? Ben süper bir yıldızım. Hayır, burada neler oluyor? Kimi ısırdılar? Ne bilmiyorum ki. Ne oldu? Ne getirdin? Kulaklarım hala kaşınıyor. Öyleyse yapalım şunu. Al bakalım kürdanı. Tabii ki. Neden yeterince hep gelmiyor? Sorun ne? Ops, her şey döküldü. Neyse sakarım ben. Hadi bir muz alalım ve yazıyı yapalım kürdanla. Bakalım ne olacak. Bak yazıtlar çıktı. Bu çok eğlenceli. Oo, benim süper bir fikrim var. Okulda bir kız var. Britney'den hoşlanıyorum. Çok güzel. Onu çok seviyorum. Ama onu bunu nasıl söyleyeceğim? Muzun üzerine yazacağım. Ah, umarım her şey yolunda gider. Bak senin için ne var? Bir hediye. Ne yazıyor burada? <laughs> Beni seviyor mu? Bu aşk mı? Ben çok mutluyum.
Bu sefer TikTok'ta ne icat ettiler? Kağıda kola mı dökmek? Dalga mı geçiyorlar? Vay be! Kağıt bozulmadan kaldı ama yazıtlar yok. Baksana. Bunu gördün mü?
Come on!
Vay canına, bunu mutlaka denemeliyiz. Saçmalamayı bırak, masaya gel.
Cool.
Pekala, kola alacağız. Ve bir kağıt işte. İşte bu kağıt. Ha, tamam, seni anlıyorum. Sorun değil. Şu an kötü notunu iyi bir skora çabucak düzelteceğiz. Döküyoruz ve siliyoruz. Şuna bak, olmadı. Öğretmenin kalemin gücü budur işte. TikTok'tan hayat hileleri videosunu izlediniz. Bugün sizlerle yürekten eğlendik. Ancak daha fazla neşe, kahkaha ve eğlence istiyorsanız kanala abone olun. Beğenmek tuşuna basın ve zile tıklamayı unutmayın. Bu arada çok komik videolarla çok eğlenebilirsiniz. Ve bu arada diğer videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.